Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret suçlamasıyla yargılandığı davada karar çıktı değerli izleyenler. Özdağ daha önce farklı bir suçlamayla tutuklanmış, 17 Haziran'da tahliye edilmişti. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret suçlamasıyla açılan davada karar çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Özdağ hakkında 19 Ocak'ta partisinin il başkanları istişare toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle resen soruşturma başlatmıştı. Soruşturma sürecinde Ümit Özdağ halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçlamasıyla 27-22 Ocak'ta tutuklanmış, yaklaşık 5 ay sonra 17 Haziran'da tahliye edilmişti. Tahliyesinin ardından açıklama yapan Özdağ, verilen cezanın toplumun vicdanıyla örtüşmediğini ifade etmişti. Davaya bakan İstanbul 35. Asliye Ceza Mahkemesi yapılan yargılama sonunda Ümit Özdağ'ın üzerine atılı suçtan beraatine karar verdi. Mahkemenin beraat kararıyla birlikte dosya kapanmış oldu.